Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Günün son videosuna güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Rabbim tüm isteklerinizi, tüm niyetlerinizi, tüm dileklerinizi gün güneşin, ay ayın doğduğu zamanlarda nasip etsin diyorum. Rabbim senden başkasına açılmayan ellerimizi senden başkasına muhtaç etme ya Rabbim. Çok güzel bir duadır. Amin diyen gönüller dert görmesin. Tekrar ederim, senden başkasına açılmayan ellerimizi senden başkasına muhtaç etme ya Rabbim. Amin diyen gönül dostlarımı yorumlara bekliyorum. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır. Ve günün son videosu için, son yorumu için sizlerden enerji, sizlerden niyet, dilek istemekteyim. Ben de bu arada harf seçimi yapacağım. Sen de odaklanmaya gayret göster. Ve güzel bir bakım olsun dediğim bakımım, özel danışmanlık isteyen gönül dostlarıma da özel danışmanlık verdiğimi hatırlatmak isterim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan, WhatsApp hattından yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsin. Ve bilin ki en kısa sürede dönüş yapılacaktır. Biraz yoğunluk vardır. Onun da bilgisini asistanımdan alabilirsiniz. Çay bakımı, kahve bakımı, el falı, yıldızname, su bakımı ve enerji düşüklüğüne karşı, yıldız düşüklüğüne karşı e, çalışmalar yapılmaktadır. Tüm detaylar asistanımdadır. Şimdi bu genel bakım için, abonelerime özel yapacağım yorum için ben harf seçerken sen de niyetini tut. İlk harfim C ya da Ç. İkinci harfim Trabzon'un T'si. Adana'nın A'sı. Zonguldak'ın Z'si. Lüleburgaz'ın L'si. Bursa'nın B'si. S ya da Ş harfi. Son harfim ise E harfi. Haydi bakalım, güzel bir bakım olsun, niyetlerin, dileklerin tutsun diyorum. Ben de enerjilerini göndermeni bekliyorum. Yayında olan arkadaşlarıma hayırlı geceler, huzurlu geceler diliyorum.
Şöyle senin için de fincanını göstereyim. Günün son videosuyla, gecenin son videosuyla sizlerle beraberim. Bir gidiş gelişli yolculuğum var. Yani gidip kalmak değil, gelip kalmak değil. Gideceksin ama bir ömür boyu değil. Gideceksin, döneceksin. Gidiş dönüşlü bir yolun var. Ve bu yolculuğu yakın zamanda yapacaksın diyor benim telvelerim. Bu yolculukla alakalı, bu gittiğin yerle alakalı aslında böyle çok çok büyük beklentilerin yok. Yani beklentiye girmiyorsun ama senin için hayırlı bir yolculuk olacak. Hayırlı olmasının sebebi gittiğin yerde beklemediğin birisiyle karşılaşabilirsin. Beklemediğin birini görebilirsin. Buradaki detay senin çok aşırı şaşıracağını gösteriyor. Ama gittiğine pişman olmayacaksın. Gittiğine memnun olacaksın can dostum. Eğer ki birinin gideceğini tahmin ediyorsan, e, orada görmeyi de tahmin ediyorsan ya da kafandan geçiriyorsan o kişinin ismini üç kez tekrar et. İnşallah gittiğin yerde o kişiyi göreceksin. Etrafında dolanan çift karakterli insanlar var. Yüzüne gülen, arkandan iş çeviren, arkadaş sandığın, dost sandığın, can sandığın kişiler. Dikkatli olman lazım, öncelikle bilmelisin. Gerçi bana hiçbir şey yapamaz diyorsan, evet ben de şu an sıkıntı yaratmayacaklarını, yaratamayacaklarını ama bazı olaylarda ileride sana köstek olabileceğini söylüyor. Bu yüzden sırlarını, bu yüzden dostluğunu, arkadaşlığını düşün, düşün, düşün. Bir kere düşünme, iki kere düşün, iki kere düşünme, daha fazla düşün diyor benim bakımım. Şu an için dikkatli olman lazım derken bir sıkıntı yapamazlar ama ileride köstekli olabileceklerini söylüyor benim bakımım.
Canım, senin hayatında yepyeni, tertemiz, bembeyaz bir sayfa açılacak. Ee, öncelikle şunu bil ki bu geceki yorumumda büyük bir mutluluk çıktı falında. Büyük bir mutluluk. İşte bu önündeki e, bembeyaz, tertemiz dediğim sayfanın sana hayatının hangi döneminde açılmasını istiyorsan o bölümde açılacak. İş hayatında yepyeni bir sayfa bekliyorsan yepyeni, yeni bir iş, yeni bir başlangıç. Ama diyorsan ki ben var olan işimde yeni bir bölüm, yeni bir kariyer, yeni bir sayfa istiyorum. Bil ki yepyeni bir bölüme geçeceksin. Buradaki detay senin niyetin çok önemli. Buradaki detay e, hayatında yepyeni bir sayfa açılması ve en önemlisi de büyük mutluluğa gebe olduğu. Sen buna dikkat et. Onun için niyetini, dileğini yorumlara sabitle. Ama eğer yepyeni bir sayfada, tertemiz bir sayfada beklentin aklındaki kişi, kalbindeki kişi ise bil ki beraber olduğun ya da beraber olamadığın, düşündüğün aklındaki, kalbindeki kişinin bir takım korkuları çıkmış. Bu korkuları üzerinden atamıyor. Onun için birlikte yeni bir beyaz tertemiz sayfaya merhaba deyip açamıyorsunuz. Bu korkularının üzerine gitmesi lazım. Ancak o zaman senin için hayırlı, bembeyaz, tertemiz birlikte sayfanız açılacak. Aslında önünüzde bir yol var. Bu yolun önünde kapı. Emin ol kapında açılacak. Ve birlikte bu kapıdan gireceksiniz. Geçeceğiniz bu kapıdan sonra da önünüz bembeyaz, tertemiz yeni bir sayfa. Can dostum, var olan sorunlar ayan beyan ortada. Ama bu sorunların üzerine gidilmesi gerekiyor. Öncelikle gerçek mutluluk nedir diye sorduğumda benim için o kişi diyebiliyorsan, öyle bir kişi varsa bil ki geçmişte yaşanan sorunların üstesinden gelirseniz ancak mutluluk o zaman sizin için geçerli.
Onun için bu detaya çok dikkat etmen lazım. Eğer aklındaki kişi kalbindeki kişiye zaman zaman ulaşabiliyor ya da haber gönderebiliyorsan korkularından arınması gerektiğini ve sorunların üzerine gitmesi gerektiğini ısrarla kendisine vurgulamalı. Bir şekilde bu detayı ona sunmalısın. Ha tabii eğer bizim bakımımızı da ona yollayabiliyorsan videonun altından paylaş butonundan da gönderebileceğini, dinlemesini sağlayabileceğini hatırlatmış olayım. Tutumlu olman gereken bir dönem. Özellikle e, bu haftadan sonra, yani bayram haftası ve bayram haftasından sonra tutumlu olman, dikkatli harcama yapman gerekiyor. Yalnız bu böyle çok uzun sürecek bir durum değil. Yani kısa bir süreç dikkat etmen gerekiyor. Parasal yönden çektiğin sıkıntıların toparlanacağını, önüne beklemediğin parasal detaylar geleceğini söyleyebilirim. Özellikle önümüzdeki ay. Önümüzdeki ay maddiyatında büyük bir toparlanma. Ayrıca hane içerisinde yaşanacak büyük bir sevinçten bahsediyor benim bakımım. Onun için şu bayramı bir atlatırsan, tutumlu olarak çok detaylara girmeden, paranı çarçur etmeden ya da var olan paranın dikkatli harcamasıyla biraz dikkat edersen önümüzdeki ay, Temmuz ayı güzel gelecek ve geldiği gibi de büyük sevinçler getirecek. Haneden birisine yol gözüküyor. Sen de olabilirsin. Aynı çatı altında olan insanlar da olabilir. Ama yol gözüküyor. Ee, bu yola gidiş zamanı yazın sonuna doğru olabilir. Yani çok sonu demeyelim. Ağustos, Eylül demek belki doğru olur. Çünkü ilk adımları atmaya en kısa sürede başlanacak ve toparlanma sürecinden sonra gidecek ya da gideceksin. Ama bundan önce bazı kararlar alınması lazım. İşte o kararlar da gideceği tarihi net olarak belirleyecek. Ama şu anda e, özellikle yol açıldığını göreceğini hissettiğimi söyleyebilirim.
Hanede bir kalabalık toplandığını görüyorum ya da sen bir kalabalık haneye gireceğini ama e, ferah olduğunu, temiz gördüğümü de söyleyebilirim. Özellikle bu kalabalık ortama girerken, bulunurken e, endişelerin varsa endişelerinden kurtulacaksın ve hayırlı bir kalabalık, huzurlu bir kalabalık olacağını da sana söyleyebilirim. Özellikle temiz kalpli insanların fazlaca olduğu, bu nedenle de yapılan toplulukta, gidilen kalabalıkta huzurlu olunacağına söyleyebilirim. Can dostum, geçmişte bazı sıkıntılar yaşandığını söylüyor benim bakımım. Ama eline adeta bir örtü almışsın ve bu örtüyle geçmişte yaşanılan şeylerin üzerini kapatıyorsun. Yani bunların üzerini komple örttüğünü söyleyebilirim. Bir daha da ortaya çıkmayacak bu sıkıntılar. Öyle ki geçmişte yaşananların üzerine örttüğünü, adeta toprak attığını ve bir daha da gündeme gelmek istemiyorsan, gelmesini istemiyorsan gelmeyeceğini de sana vurgulamak isterim. Hiç tereddüt etme çünkü e, bu detaylar çok önemli çıkmış. Bil ki senin istemediğin hiçbir şey yeniden tekrardan gündeme gelmeyecek. Düşmanlarım var. Düşmanlarının zayıf yönlerini keşfetmen ve ona göre plan yapman çok önemli. Ve bu planların ancak bu şekilde işleyecek. Önce onların zayıf yönlerini ve sonrasında ona göre plan. Ancak bunun için önce cesarete ihtiyacın var. Ondan sonra da dayanıklılığa ihtiyacın var can dostum. Aksi takdirde sorunlu bir yola gireceksin. Bu yolun sorunlu olmaması için zayıf yönlerini keşfetmeli, ona göre planlar yapmalısın. Karar aşaması çok önemli. Doğru plan çizmen, başarıya gitmen en ideal yol olacaktır can dostum.
Özellikle düşmanlarının zayıf yönlerini dedim. Bunlar düzenbaz insanlar, şaşırtmacaları seven insanlar, plan projeli insanlar. Dikkat etmezsen seni üzebilirler ve onları gerçekten e, yorman, üzmen, hayatından çıkarman çok zor olabilir. Güzel, detaylı, zayıf yönlerini plan çizerek, plan yaparak halt etmen gerekiyor. İçinde derin izler var. Derin izleri açan bir kırıklık. Gerçekten çok sarsıldığını görmekteyim. Sarsıldığın gibi de üzüntülüsün. Yani e, benim bakımım büyük üzüntülerden, büyük sarsıntılardan geçtiğini bahsediyor. Bu süreçte kendini iyi hissetmen, huzurlu hissetmen gerçekten zor olduğunu görmekteyim. Ama seni anlayacak, seni teselli edecek dostların da olacak inşallah. Yaşanan bu sıkıntıların, yaşanan bu olumsuzlukların düzelmesi konusunda gerek sen, gerek onların çabalarıyla kısa zamanda büyük gelişmeler yaşayacağını söylüyor benim bakımım. Bu aralar duygularını yo- yoğunlaştırmalısın. Duygularını yoğunlaştırman kendini iyileştirmek için. Kendini iyileştirmek için duygularını yoğunlaştırmalısın. Zaten sezgilerin kuvvetli ama kuvvetliliğini de arttırman senin bu sıkıntılardan kurtuluş yolunun daha kısa sürede ve daha çabuk olacağını ısrarla söylüyor. Büyük heyecanlar var önünde. Bu heyecanlar mutluluk heyecanları. Ancak e, bazı şeylere çok acele etmemelisin. Ancak karar verirken dikkatli karar vermelisin. Öncelikle çözülmesi gereken iki tane konum var. Ve bu iki konuya odaklanmalı, uyarlanmalı ve senin yaşadıklarını anlamak ve çevrendekilere de anlatabilmek için çok dikkatli olmalısın. Önce kendin anlayıp anladığını anlatman çok önemli.
Bu nedenle de özellikle kendin bazı olayları kavrarken, kendin bazı şeyleri kabul ederken duygularını ortaya çıkardığın gibi fikrini de kullanmalısın. Aklınla, fikrinle ve duygularınla bu üçlü senin için çok önemli. Yanlış bakış açısı, yanlış yargılar olabilecek bu dönemde yanlış bakış açısına, yanlış yargılara, yanlış kararlara dikkat et. Görmen gereken ve bir türlü görmediğin, öğrenmen gereken ve öğrenemediğin şeyler olduğunu söylüyor benim bakımım. Ancak sonuç seni memnun edecek. Benim söylediklerime dikkat eder. O yolda dikkatli ilerlersen, kılavuzluğumu kabul edersen her şey güzel olacak. Hatta şunu söyleyebilirim ki hayal kırıklıkların tamamen bitecek. Niyetine, dileğine, benim bakımıma girerken niyet ettiğin şeye kendinden emin, kendine güvenerek yaklaşacağını söyleyebilirim. Özellikle yapacakların konusunda dışarıdan gelecek etkiler seni etkilemesin. Çünkü seni yargılamaya, seni etkilemeye çalışan kişilerin olacağını da söylüyor benim bakımım. Bunları kafana takma. Kendi gözlemlerini yap. Kendi bakış açını değerlendir. Kendi düşüncelerin, olumlu düşüncelerin seni hedefine götürecek can dostum. Bazı olaylar var, karar verilemiyor. Kararı zor. Madem zor, karar vermeye çalışma. Bence durumu kurtarmaya çalış diyor benim bakımım. Ön yargılarını aşmışsın. Artık sessiz, sakin köşende oturmayacağını göstermişsin. Ancak dikkat et, durumu hiç olmazsa kurtarmaya, hani kararlar alamıyorsan, kararlar veremiyorsan durumu kurtarmaya çalış.
Ama bu durumda da senin biraz çekimser kaldığını, çekimser kaldığında da zorluklara yaşadığını, yani kararsız olduğunu, kararsızlıklarda önüne engel çıkardığını söylüyor. Onun için dikkat et can dostum, kararsızlık ve odaklanamama olayın çok fazla olabilir. Ama bu dönem şanslı olacak. Özellikle beklediğin değişim varsa değişimler olacak. Seninle ilgili, hayatınla ilgili kararlar alacağını, dileğin neyse, duaların neyin üzerine ise kabul olacağını, özellikle bu hafta sonu yani pazar günü dahilinde sana önemli haberler, mucizevi haberler geleceğini söyleyebilirim. Eğer bir mucize bekliyorsan o mucize çok yakın. Beklediğin haberler mucizevi şekilde gelecek. Bu haberlerde sana kadersel değişimler yaşatacak. Hem de iyi yönde, yeter ki aldım kabul ettim demen yeterli. Can dostlarım, yarın sabah onda pazara özel, pazara güzel. Hangi bakımı seçelim? Yorumlara yaz. Çoğunluk ne isterse onun yorumunu yapalım. Ben kağıt kahve diyorum. Sen hangisini diyorsun? Yoksa el falı mı olsun? Haydi yorumlara buyurun. Beraber bir istişare edip paylaşalım. Şimdilik hoşça kalın. Geceniz huzurlu, mutlu olsun. Rabbim isteklerinizi, dileklerinizi kabul buyursun. Her şeyin en iyisi sizin olsun. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.